Noel Baba yılbaşı ağacının altına bir şeyler bırakmış olabilir sizin için.
Sürprizmiş. Git bakalım, aç bakalım.
Yılbaşı ağacının altına bakın bakalım. Noel Baba bir şeyler bırakmış mı?
Ana.
Neler var orada hediyelerinizi?
Çoğalmış. Aa.
Bak bakayım, hediyelerinizi açın bakayım.
Aa. Aslan.
Onu da aç Aslan, onu da aç. O kutuyu da aç bakayım. Neler var onun içinde?
Aslan diğerlerini aç. Hepsi hediye.
Baksana.
Oo. Aslan şunlara bak kocaman.
Ben büyük adam.
<laughs> Aslan, Aslan bunlara bakmadın ama.
Aslan şu da var. Bir sürü var. Onlara da bak.
Bir baksana neymiş bunlar?
Anne açsana sen bunu.
Aslan ne o?
Ay Aslan. Ay, ay. Babam bunları kendine almış galiba.
Anne büyük. Büyük anne bu büyük. Anne büyük.
Güzel. Aslan bunu da
Aslan bir sürü araba var.
bak. Bak.
Noel Baba neler bırakmış bize ya?
Wow.
Ne?
Wow, wow, wow.
Wow, neymiş bu ya?
Dur bekle açalım bunu dur.
Aslan, ama onlar ufak hediyeler. Sen büyük hediyeni bir açsana. Ne varmış orada?
Aslan.
Burada sürpriz arabası var.
Koskocaman bir tane tır var ve arkasında yarış arabaları var bak.
Var. Dur.
Aslan tıra bak.
Geldim
Büyük araba. Wow.
Biraz farklı.
Wow.
Aslan orada bak birer tane daha kutu daha var. Bak Noel Baba bir şeyler daha bırakmış şurada. Onlara da bakın bakayım.
Hadi açın onları da.
Baba ben bu kenara bu arabaya koyacağım.
Evet.
Aslancığım.
Tamam.
Aslan, Noel Baba neler bırakmış bize başka? Oo, ikili dönen yarış arabası. Annesi yardım etsene.
Geldim. Aa, Aslan.
Bak orada da iki tane ufak araba var değil mi Aslan? Ama bak asıl burada.
Babası bunu sen kurman lazım.
Evet, bunları kuracağız şimdi. Bize bir gösterir misin annesi o kutuda ne var? Oo Aslan, bunun bizde teklisi vardı. Bu da ikili dönen uçan araba değil mi? Ezel sende ne var?
Araba.
Aslan şunu yapıştır oraya.
İtfaiye seti mi bu? İtfaiye mi Ezel?
Evet, güzel.
İtfaiye seti bu da. Onu da kuralım. Bakalım.
Yaptım.
Oo, bu da garaj setiymiş.
Araba.
Garaj bu galiba Aslan. Bunu da bize bir gösterir misin?
Hayır. Ha. Onun içine yapalım bak bu eşyaları. Getir Aslan şu beyaz kutuyu getir.
Oo, bak bunları hepsini yapıştıracağız Aslan.
Anne. Ama arabayı istiyorum ben.
Dur anneciğim çıkartayım tek tek.
Araba, araba.
Tamam. Aslan.